Van 100. Yıl Üniversitesi'nden merhaba. Bugün öğrencilerimize kişisel tarihçenizde değiştirmek istediğiniz tarih ve olay ne diye soracağım.
Tabii ki var. Bu voleybola gitmemeliydim kesinlikle.
Hak etmeyen insanlara hak etmediği değerleri göstermek.
Benim de bir ara bir transfer olayım vardı. Reddetmiştim onu.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
2019'da sağlık meslek sınavı İmam Hatip'e gitmiştim. Onu değiştirmek istiyordum.
Abi ben genel olarak hayatımdan memnunum ya. Zaten inandığım şeylerden dönen bir insan değilim. O yüzden aynen devam.
Yani ben okuduğum liseyi değiştirmek isterdim. Onun yerine Güzel Sanatlar Lisesi'ni tercih etmek isterdim.
Yaptıklarımdan pişman değilim. Aklım hala yapmadıklarımdan.
Tarih değil de aslında ben geçmişteki yaptığım kötü arkadaşlıkları değiştirebilirdim. Onların yerine şimdiden tanıdığım güzel arkadaşlarım var. Onları keşke daha önce tanısaydım. Benim hoşuma giderdi.
Tabii ki var, herkes gibi. Ben de üniversite tercih döneminde direkt kararsız bir şekilde hani öncesinde pek bir düşünmeden etmeden geldim. Sonrasında bir pişman oldu tabii ki. Biraz geç değiştirdim. Şu an coğrafya okuyorum. Ama o zaman felsefe veya öncesinde yine coğrafya, tarih, edebiyat gibi bir şey düşünebilirdim. Zaman kaybına sebep oldu.
Tabii hatalarımız bizi biz yapan şeylerdir ama değiştirmek isteseydim 2012 yılında Mersin Mescidi'den ev almak yerine yandaki boş araziyi alsaydık şu anda milyon dolarlara milyon dolarlar demiyorduk. Onun dışında dediğim gibi hatalarım beni ben yapan şeyler, çok da değiştirmek istediğim bir şeyler yok.